Bizim yapacağımız bu 50-100 senelik dünyada her nefesimizi kendimize ganimet bilip, her nefesimizde niyetimizi düzgün tutup, niyetimiz Allah rızası için tutup, o şekilde maddi ve manevi amelleri yapmak. İki Cahan Ben Bu Cahan'a Sırmazam Göklerim A kâmelem, Mekan Benem Gönlüm Ekan'a Sırmazam Müzik <laughs> Zerre Menem Güneş Menem Çare Penço Şeş Menem Sünneti Çünkü Ben Yanasım